Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Beyaz bir tülbent yazması var arkadaşlar. Bu yazmama bu modeli kurdum arkadaşlar. Su rengi boncuklarını koydum. Modelimiz de çok güzel arkadaşlar. Hem de ağır bir model. Arasına da böyle dağ bir model yaptım. Kenarlarına da boncuk model bıraktım arkadaşlar. Modelimiz böyle. Arasına da böyle bir dağ modeli bıraktım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben aradaki dağ modelini yaptım. Ben sadece aradaki modelimizi yapacağım arkadaşlar. Hemen ipimizi bağlıyoruz. Arada 7 tane zülafamız var. 1 2 3 dördüncüsüne atıyoruz. Hemen burada 6 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlarımızı büyük yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. 6 tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Hemen baştaki pırpırın içine atıyorum. Tekrar buradaki pırpırımızı atıyoruz. Boncuğumuzu da üst tarafta bırakıyoruz. Ve burada zülafalarımızı yapıyoruz. Ve tekrar arada bir tane pırpırımızı bırakıp ikincisine geçiyoruz. Tekrar geri dönüyoruz ve burada arada bir tane boş zülafamızı yapıyoruz.
Ve burada bir tane boncuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı zülafanın içine atıyorum. Tekrar geri dönüyoruz. Boş zülafanın içine atıyorum ve tekrar içine, zülafanın içine geri dönüyorum ve burada 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3. 3 tane pırpırımızı yaptık ve tekrar diğer zülafaya geçiyoruz ve burada da bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar ikinci zülafanın içine atıyorum ve tekrar geri dönüyorum ve burada da aynı işlemi yapıyorum. 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3. 3 tane daha pırpırımızı yaptık ve tekrar buraya diğer zülafanın içine atıyorum ve burada bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Ve burada da gene 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 Ve burada da pırpırlarımızı yaptık. Tekrar diğerine geçiyoruz. Ve burada da gene bir tane boncuğumuzu alıyoruz.
Ve aradaki pırpırlarımızı yaptık. Tekrar baştakinin içine atıyorum. Ve tekrar kenardaki pırpırımıza sabitliyoruz. Ve tekrar pırpırların üzerinden geçip zülafalarımızı yapıyoruz. Tekrar diğerine geçiyoruz. Tekrar kenardaki pırpırımıza atıyoruz. Tekrar arada bir tane boş zülafamızı yaptık. Ve burada bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Ve burada da 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3. Tekrar arada bir tane boş zülafa yapıp bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar geri döndüm ve burada da 3 tane pırpırımızı yapıyoruz.
Tekrardan burada bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar burada 3 tane pırpır yapıyoruz. Tekrar arada bir tane boş zülafamızı yapıyoruz. Tekrar bir tane daha boncuğumuzu aldık. Ve tekrar arada bir tane boş zülafamızı yapıyoruz. Ve aynı şekilde burada da boncuğumuzu alıyoruz. 1 2 ve burada da 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar pırpırın içine geri dönüyoruz. Ve tekrar baştaki pırpıra atıyoruz. Ve burada tekrar zülafalarımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, zülafamız böyle oluyor. Baştaki pırpırımıza bağlıyoruz. Ve burada 3 tane boncuğumuzu alıyoruz. Ve 3 tane boncuğumuzu aldıktan sonra arada bir tane zülafa bırakıp ikincisine atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamlayıp tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimizi bitirdim. Modelimiz çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. İşte modelimiz çok güzel bir model, ağır bir model arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.